Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır planladığım bir çekiliş vardı. Bunu işte köyde yapayım, şurada yapayım, şu gün yapayım, bugün yapayım derken baya baya uzadı bu iş. Ya bir değil birden fazla çekiliş yapmak istiyordum ama ilki bugüne nasipmiş. Ee, ben böyle ufak bir fincan takımı aldım. Şöyle bir çantası var. Çok süslü bir şey almadım açıkçası. Herkese hitap etsin diye, yani her işe. Bazıları sade sever. Bazıları böyle canlı, taşlı, böyle şıkır şıkır şeyler sever. Ben ilk olarak çok sade bir şeyle başlamak istedim. Daha sonra neler alacağım bilemem. Ama ara ara yapmayı düşünüyorum bu çekilişi. Oldukça sade, böyle kendinden desen, daha sonra yakından da gösteririm tabi. Güral Porselen'in şöyle şık bir kahve takımı. altı kişilik. Böyle bardağın ağız kısmında da böyle sarı altın yaldızı var. Şöyle çok şık bir fincan takımımız var. Herkese hitap ediyor diye böyle bir şey tercih ettim. Yani bunun için, çekilişe katılmak için, yani bu fincan takımını beğendiyseniz ve istiyorsanız ki sadece kanalıma abone olmak ve bu videonun altına, çekiliş videosunun altına bol bol yorum yapmanızı istiyorum. Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok şansınız olur. Çekiliş sonucunu kazanan arkadaşı tabii ki açıklayacağım kısa zamanda. Bunun için böyle bir çekilişi daha düzenli, daha böyle şey olmadan, haksızlık olmadan yapabileceğim bir şey arıyorum. Platform diyeyim şimdilik. Onu araştırıyorum. Onun için çekilişime başlamak istedim. Sadece bir kişiye ilk olarak ilk çekilişim olduğu için böyle güzel sade bir fincan takımı hediye edeceğim. Güzelce paketleyeceğim. Zaten bunun içinde de e, kırılmaz kendi özel yerleri var. Kargolayıp bu şekilde bantlayıp iyice kutusunda bağlayıp bu şekilde size hediye edeceğim. Dediğim gibi bol bol yorum yapın. Kanalıma abone olun. Hatta böyle arkadaşlarınıza, çevrenizdeki insanlara da söyleyebilirsiniz. Bu benim için de iyi olur. Ee, hem de belki sizin çevrenizden birine çıkarsa da iyi olabilir. İnşallah ihtiyacı olan bir benim de sade bir kahve fincanı takımım olsun diyen birine çıkar. Dediğim gibi daha sonra farklı farklı çekilişler yapacağım. E, hatta aklımda bir tane daha bir şey var. Onu da yapacağım kısa süre sonra. Evet, kanalımın büyümesi için ihtiyacım var. Ee, evet, çekiliş şartlarımız bu kadar. Sadece abone oluyorsunuz ve bol bol yorum yapıyorsunuz. Ben sadece içinizden bir kişiyi seçeceğim ve bu fincan takımını hediye olarak evine kargolayacağım. Allah izin verirse.
Dediğim gibi ilk çekilişim bu. Devamı gelecek inşallah. Kanalımın sizlere ihtiyacı var. Büyümem için yardımcı olmanızı istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, çekilişte çıkacak kişiye de şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
E, malzemelerle gerçekten ürün çıkartabileceğim kaçmardım yine.
Fincan takımımızı bir de yakından inceleyelim. Siz de daha detaylı görmüş olursunuz hem.
O yüzden ama tabii ki de sorsam arkadaşlarım tabii ki de yardım edeceklerdi, onu biliyorum.
Şöyle sade çok tatlı bir fincan takımı aldım sizin için.
E, ama dün e, yukarıya değil tabağıma odaklandım.
Böyle kenarları altın yaldızlı. Dışı böyle kabartmalı.
Gerçekten bu sene çok başka olacak MasterChef.
Şöyle. Bu da alt tabağımız. Şöyle göstereyim.
Çok güzel heyecanlar yaşayacaklar çünkü kıran kırana geçiyor.
Bu da yine böyle kendinden desenli. Çok sade tatlı bir fincan takımı. İnşallah gerçekten isteyen birine çıkar.
İnanılmaz böyle hiç anlamadığımız anda sunum çıkıyor, işte yoğurt vermeye çıkıyor, bilmem ne çıkıyor.
Ben bir de böyle çekilişlere çok katılırım.
Ama bu çok güzel bir şey.
Hatta her katıldığım çekilişte de ay bana çıkmaz ki bana çıkmaz ki derim.
Değil mi?
Ama gerçekten de bugüne kadar hiç çekilişten bir şey çıkmadı bana.
Zaten dünkü yumurta espri.
Umarım gerçekten benim gibi düşünen birine çıkar ki hani e, biraz daha şey olsun, ne derler.
Ben bayıldım. Neler söyleyeceksin? Şefim dün e, aklımdaki tabağı yansıttım.
Diğer çekilişler için ümidi olsun. Gerçekten insan böyle bir karamsarlığa düşüyor.
Tabağa ufak nüanslar da eklemek istemiştim.
Ay bana çıkmıyor ki yine çıkmaz ki diye de düşünmeyin.
Sonra fazla e, abartı olur diye hani onları koyamadım. Zaten süren de gitti.
Yani mutlaka şansınız bir yerde dönebilir.
E, Ayyüce arkadaşımın tabağı gerçekten güzeldi ve farklı teknikler kullandığı için e, bir adım öne geçti.
İnşallah böyle düşünen birine çıkar. Evet, kahve fincanımız bu takımımız.
Hayatta birinciysen birincisin, ikinciysen hiçbir şeysin. Bugün birinci olmaya geldim.
Evet, bol bol yorum yapıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Kısa sürede açıklayacağım zaten çekilişimi.
Berker, kendine vites arttırıyorsun dedik.
Daha sonra böyle sık sık çekiliş yapmaya devam edeceğim.
Sen beşinci viteste giderken el freni Neler oluyor?
Ben böyle gezip gördükçe farklı şeyler, hani e, daha çok e, aklımda bir şeyler oluştu.
Şef sorma. Bugün benim için çok e, güzel geçmedi. Özellikle dünkü sahne iyiydi benim için.
Hani bundan sonra şunu yapayım, bundan sonra şunu yapayım diye.
E, ama biz aşçıyız.
İnşallah dur bakalım. Ondan sonra da başka bir, hatta e, bugün gezdim.
Mutfakta bazen çok yoğun günler oluyor. Her zaman pes etmeden çalışmaya devam ediyoruz.
Kendime de aldım.
Dükkanda fazla kalmadığı zaman ertesi sabah yine erkenden dükkan önündeki üretim yapıyoruz.
E, böyle küçücük bir tepsi vardı. Çok hoşuma gitti.
Şu an burada durumdayım.
Kenarları böyle altın sarısı tutma kulpları falan vardı.
Hiçbir şey için bitmiş değil, hiçbir şey için vazgeçmiş değilim.
Daha sonraki çekilişimde de onu yapmayı düşünüyorum.
Aynı Berker yine karşınızda yine savaşacağım.
İnşallah. Hadi bakalım şimdi ilk çekilişimizde başlayalım.
Evet, yani mutfakta çok kullandığım bir söz vardır.
Bismillah diyelim. İnşallah bol bol abonelerim çoğalır da daha çok daha çok çekilişler yaparım.
Geçen servis için geçmiş olsun, önümüzdeki servise bakacaksınız diye. Çünkü o konuda dediğin gibi artık yapacak hiçbir şey yok.